Merhaba, adım Sude. Üsküdar Anadolu'da oynuyorum. Orta saha oyuncusuyum. Maç ile ilgili görüşlerim, rakibimiz iyiydi. Biz de çabaladık. Yendiler, tebrik ediyorum hepsini. Bu kadar.
Merhabalar, ben Ebrar Yaman, Üsküdar Anadolu oyuncusuyum. Sağ bek oynuyorum. Ee, maç güzel bir maçtı. Çevirebileceğimiz bir maçtı fakat bazı hatalarımızdan dolayı olmadı. Turnuva için teşekkür ederiz. Bizim için çok iyiydi. Hani güzel şeyler oluyor. Bazılarımız artık bazı şeyleri öğreniyoruz. Bu kadar.
Merhaba, e, öncelikle ben Akdeniz Nurçelik Spor'un oyuncusu Tuana Esen, orta saha oyuncusuyum. E, bugün iki takımın da ayağına sağlık, çok keyifli bir maç oldu. E, bu turnuvalara katı, katıl, çok fazla katılıyoruz. E, çünkü bizim için çok iyi bir şey, yani sonuçta gelişmemiz için. E, seviyoruz ve e, böyle turnuvalar, turnuvalar oldukça e, gençler daha çok gelişiyor. Yani altyapıdan daha da oyuncular çıkıyor. Özellikle U on yedi maçları çok fazla olmadığı için e, biz de çok fazla katılım göstermek istiyoruz böyle şeylere, kaçırmamak adına. Ee, çok galibiyetle geldik. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Bu kadar.
Ee, Ben de Nisa Gürsu, forvet oyuncusuyum. Ee, bu tarz turnuvaların olması gerçekten hani bizim yaş grubumuz için özellikle gayet iyi bir gelişme oluyor. Aynı zamanda Türk futbolunun gelişmesi adına da çok büyük bir adım olduğu için çok mutluyum. Aynı şekilde bugün galip geldiğimiz için de çok mutluyum. Ee, bu kadar.